Hadi hele molamız.
Adana'nın yolları taştan. Onu söyle abi.
Ne söyleyeyim baba ya?
Hadi.
12 boydun ben devam etsin.
Tamam sen çoğu şey
Başlatma şimdi, biliyor musun? Söylemeye başlayınca.
Bildiğini söyle.
Dayı Yeşil Ördeği söylesene.
Hayır ya.
Ulan Zafer dur ya. Sen de akıllı mısın
Sen onu boş ver, sen kendin bildiğini söyle.
Bıktım illallah, güzel söylüyor da söyle.
Onu vallahi bilmiyorum abla. Ya del aklından söyle, ben de aklımdan mı
Tamam sen kendi öbürlerini söyle.
Ela gözlerimi söyle.
Zafer abi sus.
Çok çektim elinden. Kara vicdanım söylesem onda bak.
Mami fotoğraf
Ne söylüyorsan söyle hadi.
Hı?
Çekiyor bak arkadaş ona göre.
Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı? Çok çektim elinden, bitsin bu acı. Tükettin ömrümü, daha ne kaldı? Ay, gönlümün tahtını sana vermiştim. Neden zehir ettin bana sen aşkı? Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlım, kara vicdanlım, kara vicdanlım, sevgilim benim. Ben seni mutlu etmek için sevmiştim. Bana cefa edip öldür demedim. Ben seni mutlu etmek için sevmiştim. Bana cefa edip öldür demedim. Senin için ben canımı veririm. Neden zehir ettin bana sen aşkı? Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Her zaman ızdırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlım, kara vicdanlım, kara vicdanlım, sevgilim benim.
Ağzına sağlık.
Bir de şeyi söyle. Neydi kız benim şarkım? Senin derdini söyle.